Herkese selam. Mışlı şükürler, vizyonlu şükürlerle ilgili bu minik bilgilendirme videosunu çekmek istedim ve sonunda da nasıl yapılır kısmında bir egzersiz sizlere örnek olarak göstereceğim. Ama öncesinde mışlı şükürlerimizin ve vizyonlu şükürlerimizin esas bizim beynimizde frontal lob dediğimiz esas o bilinçli alanı nasıl çalıştırdığıyla ilgili de kısacık bir nörolojik, nörobilimsel bir açıklamasını da yapmak istiyorum. Frontal lob bizim özellikle beynimizin ana kumanda merkezi. Ve frontal lob çalışmadığında, yani mindfulness, herhangi bir meditasyon, günlük bir nefes egzersizi ya da teşekkürlerle desteklemediğimiz zaman stres, kaygı, endişe gibi durumlarla frontal lob çalışması ağırlaşıyor, hatta durma noktasına geliyor. Ve kişiliğimizin yönetildiği bir yer olduğu için de dolayısıyla kişilik problemleri yaşıyoruz, problem çözmede problemler yaşıyoruz, çözümsüz olduğunu düşündüğümüz o hayatın içinde savruluyoruz. Hafızamızın yönetimini ele almak konusunda muazzam bir alandır frontal lob. Karar verme yetimizi çok güzel tetikleyen ve duygularımızın özellikle yönetimini elimize aldığımız, yani o duygusal stabilite dediğimiz alanı muazzam çalıştıran bir beynimizdeki merkezdir. Beynimiz o kadar muazzam bir merkez halinde ki aslında bedenimizdeki her türlü duygu orada bir takım salgılara neden oluyor. Yani biz sürekli stresteysek, kaygıdaysak, endişedeysek zaten frontal lob, yani o sağ lobun da çalışmasıyla birlikte yeteneklerimiz, hayal gücümüz, niyetlerimiz, özellikle de hayatın içinde o evrensel çekim yasamızın da çalıştığı o sağ lobun durması demek aslında sadece analitik beyinle, sadece mantık alanıyla yürüdüğümüz ve içimizdeki güce, düşüncesel gücümüze sahip çıkmadığımız bir alan haline gelir. Frontal lobun çalışması için de en iyi egzersizlerden biridir yine teşekkür egzersizi ve nefes egzersizi. Şimdi frontal lobumuzda özellikle bunların bilgisini verdiğimde çalıştırabilecek bu mışlı şükürler ve mışlı vizyonlu şükürler dediğimiz şükür egzersizini nasıl yapabilirsiniz? Bir kere olacak, gelecek, ecek, ecaklarla ya da böyle gelecekle ilgili cümleler kurmadan sanki şu anda o hayalinizde ne varsa, vizyonunuzda ne varsa sanki şu anda hayatınızdaymışçasına teşekkür ediyorsunuz. Önce A kutunuza, yani şu andaki hayatınıza teşekkür edip böyle 2-2,5 dakika.
Sonra o kadar yumuşacık, hani hiç bilgi vermeden, şimdi mışlı şükürlerime geçiyorum vesaire demeden hop diye o yükselmiş enerjinizle birlikte, çünkü duygu değişimi yaratacağı için isterseniz gözlerinizi kapatın, daha iyi bağlanabilirsiniz, zihninizin o konuşmasından geçebilirsiniz. Bu daha kolay bir yöntemdir ilk başlangıçlarda. Mışlı şükürlerinizde direkt geçerek sanki şu anda hayatınızdaymış gibi, işte kırmızı arabam olduğu için çok şükrediyorum. Onun içinde seyahatlere gittiğim için çok şükrediyorum. Onunla birlikte içinde müzikler dinlediğim için, çocuğumla birlikte seyahat ettiğim için, o kırmızı arabama çok güzel yakıt aldığım için, bereketim için, bolluğum için çok şükrediyorum. Yeni evime taşındığım için ve içinde çok ferahlıkla oturduğum için, bu akşam şöminesini yakacağımız için ve bahçesinde çok güzel ateş şöminesi, ateş havuzumuz olduğu için, bu akşam orada arkadaşlarımızla buluştuğumuz için çok şükrediyorum ve çok teşekkür ediyorum gibi böyle tam da şu anda, şimdiki anı anlatan cümlelerle mışlı şükürleri ve vizyonlu şükürleri de 2-2,5 dakika yapmak o frontal lobunuzu, sağ lobunuzu harekete geçirecek. Dolayısıyla da salgı sisteminiz değişmeye başlayacak ve beyin gerçekle hayali ayırt edemediği için çekim yasası gereği de o salgılamayla birlikte o ne kadar çok sularsanız o mışlı şükürlerinizdeki gerçekten içinizdeki heyecanın da yüksekliğini de hissederseniz beyin o mışlı şükürleri düzenli yaptığınızda gerçekleşmek için size bunun daha hayatınıza çekme kolaylığı sağlayacak. Çünkü evrensel olarak duygumuzun değişimini beyinde başlattığımız için siz beyninize hükmedebilirsiniz, düşüncelerinize hükmedebilirsiniz. O mışlı şükürlerinizi yaptıkça heyecanınız, duygunuz değiştikçe çekim yasanız gereği de birçok alanda yepyeni duyguyla birlikte çekim yasanızı kendinize doğru çekmeye başlayacaksınız. Çünkü hayatımda mışlı şükürlerle birçok şeyi yaratan biri olarak bunu çok tavsiye ediyorum. Ama bu demek değildir ki sadece mışlı şükürlerimi yapacağım ben her gün. Şu andaki hayatınıza teşekkür etmek çok önemli. Çünkü şu andaki hayatınıza teşekkür ederek, şu anınıza şükrederek o hayalleri yaratmak esas olay. Buradan kaçmak değil, buradan kaçış yaparak oraya gitmek değil. Bu yüzden önce şu andaki hayatınıza, bu demek değildir ki ben şu andaki hayatıma teşekkür edersem burada kalırım, burada oyalanırım değil. Evrensel olarak yasalar o kadar güzel çalışıyor ki siz zaten şu anınıza teşekkür edip bir de mışlı şükürlerinizi eklediğinizde size ait olan size bir şekilde geliyor. Ve o kadar güzel hayatınıza giriyor ki bunu gerçek bir deneyimleyen biri olarak işte İzmir'e yerleşme olsun, burada ev alımı olsun, evin yapımı olsun, ev yapımından sonra satışı olsun, Oraları o mışlı şükürlerle besleyerek, şimdi işte Kaz Dağları'na gidiş, bu evin yaratımı, deniz kenarındaki evimin yaratımı gibi bütün hayatımda ne varsa mışlı şükürlerimle yarattım ama böyle köpürte köpürte. Hani bir arabam olduğu için teşekkür ederim, yeni evime yerleştiğim için teşekkür ederim gibi böyle stabil, donuk, içinde enerji olmayan cümleler hiçbir duyguyu değiştirmeyeceği için evrensel olarak herhangi bir rezonansa girmiyor. Dolayısıyla oraları köpürterek, köpürterek bir ilişki istiyorsanız alma verme dengesini sulayarak yapabilirsiniz. Şöyle bir örnek vereyim. Benim hayatımda şu andaki hayatıma teşekkür edip sonrasında mışlı şükürlerime geçiş yapacağım. Dolayısıyla burayı zaten hiç anlamadan dinlemiş olacaksınız. Siz de bu örneği kullanabilirsiniz kendi teşekkürleriniz, kendi hayalleriniz için. Bu sabah keyifle uyandığım için çok şükrediyorum. Yatağımda o nefesimle güne gözlerimi açtığım için, sağlıkla uyandığım için, yere güzel bir sağlıkla bastığım için, yürüyebildiğim için çok şükrediyorum. Uyanır uyanmaz penceremden o maviliği ve yeşilliği gördüğüm için, evimin bu kadar güzel bir doğanın içinde olduğu için, o doğanın tadını, oksijenini aldığım için, sabah dalga sesleriyle, denizin görüntüsüyle uyandığım için çok şükrediyorum ve çok teşekkür ediyorum. Kızımı sabah okula götürdüğüm için, ona güzel yemekler beslenmesi için hazırladığım için çok şükrediyorum. Mutfağımın bolluk bereketi için çok şükrediyorum. Onları hazırlayabilecek gücüm olduğu için çok şükrediyorum. Mutfağımdaki bu bereketle bir sürü ürünümü hazırlayabilecek muhteşem bir bereketli mutfağıma çok şükrediyorum. Ekmeğime, peynirime, sandviç yapabilecek tüm malzemelerime. Kızımın yanına hazırladığım süt için, yanına koyduğum meyveler için, çikolata için çok şükrediyorum ve çok teşekkür ediyorum. Onunla birlikte servisine giderken sohbet ettiğimiz bir arabamız olduğu için çok şükrediyorum. İçinde müzikler dinlediğimiz için, yakıtını alabildiğim için, seyahat edebilecek her yere beni götürdüğü için, alışverişlerimizi taşıdığı için, arabamın kirasını ödeyebildiğim için, bu arabanın varlığı için, ödediğimiz her kirayla o firmaya bereket olduğumuz için çok şükrediyorum ve çok teşekkür ediyorum. Biraz daha lütfen. Ve Çanakkale'deki evimizin yapımı bittiği için, oraya geçiş yaptığımız için, giyinme odasını şahane bir şekilde yerleştirdiğim için, her askısındaki gömleğimi, giysilerimi yerleştirirken büyük bir keyifle ve şükranla bu işi yaptığım için çok şükrediyorum.
Mutfağımdaki, o adalı mutfağımdaki manzara için çok şükrediyorum. Yeşilliğe bakan, o muhteşem doğanın içinde yepyeni bir evde olduğum için çok şükrediyorum. Mutfağımda demlenen o kahve kokusuna, filtre kahveme çok şükrediyorum. O yeni mutfağımda yaptığım güzel yemekler, salatalar, akşam lezzetli sofralar için çok şükrediyorum. Sabah kahvaltımızı yaparken tavuklarımızın verdiği yumurtaları alarak yaptığımız için çok şükrediyorum ve çok teşekkür ediyorum. Bugün ormana ATV'mle gittiğim için, Lora'yı da yanıma alıp ormanda yürüyüş yaptığım için çok şükrediyorum ve çok teşekkür ediyorum. Sonra canım Gülferi'ye uğrayıp onun evine gidip güzel bir kahve keyfi yaptığımız için çok şükrediyorum. Orada da güzel arkadaşlarımız olduğu için, onlar da araziler alıp evlerini yaptıkları için çok şükrediyorum ve çok teşekkür ediyorum. İda Trio projemiz bittiği için ve anahtarlarını teslim ettiğimiz için, güzel bir kokteyle yaptığımız için, insanlara hayallerindeki o yaşamı sunmak için biz de katkı olduğumuz için çok şükrediyorum ve yepyeni projeler, başka projeler başladığımız için çok şükrediyorum. Cesaret adımıyla yürüdüğümüz, arkadaşlarımızın da orada yatırım yaptığı birçok projede destek olduğumuz için, ilham olduğumuz için çok şükrediyorum ve çok teşekkür ediyorum. Biraz daha lütfen. Seanslarımı da yepyeni odamdan, yepyeni seans odamdan, çalışma odamdan yaptığım için çok şükrediyorum. O güzel yeşil matımın sürekli odamda durduğu için, oradaki yeşilliklerim için, bahçeye açılan kapım için çok şükrediyorum. Seanslarımı yaparken o arkamdaki camdan yeşillikleri gördüğüm için, alan tutabildiğim bir sürü danışanım olduğu için, workshoplarım için, seminerlerim için, ışık ve ilham olduğum her an için çok şükrediyorum. Bu işimden de bereket yarattığım için, kazandığım para için, onu güzel ihtiyaçlarım için, birikimim için kullandığım için çok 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 şükrediyorum. Çok teşekkürler ve biraz daha lütfen. Mesela şu anda o kadar o ikinci bölümdeki mışlı şükürlerimi yaparken o kadar güzel bir enerji, o kadar güzel bir heyecan duygusu yaratımı oldu ki şu an içimde. O duygunuzun ve heyecanınızı anlayana kadar ve yükselene kadar devam edin. Mışlı şükürlerinizde gene kendinize başlamadan önce 1 ile 10 arası bir değer verin. Eğer mışlı şükürlerinizden önce yine 3-4 seviyesindeyseniz ve bitirdiğinizde 4.2, 4.3, 4.4 olduysanız bu ilerleyen safhalarda daha da daha da daha da yükseğe gidecektir. Teşekkürler ve biraz daha lütfen. Hoşça kalın.